Kıvırcık Kızlar Metodu yüz bir video serisine hoş geldin. Ben Seda Vardar. Bu serinin dördüncü videosu. Bu videoda seninle saç şekillendirme rutinimi paylaşacağım. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir önceki videom bir çekiliş videosu. Eğer hala çekilişe katılmadıysan kanalıma abone olup bir önceki videoyu beğenip altına da katıldım yazarak yorum yapman yeterli. Hepinize bol şans dilerim. Hadi videoya geçelim.
Yeniden merhaba. Saçımı duştan çıkar çıkmaz tekrar topladım. Saçımı şekillendirmek için önce yeterli kadar ıslaklığının olup olmadığını kontrol ediyorum. Eğer ıslaklığı yeterli değilse su yardımıyla tekrar ıslatıyorum. Bu benim su şişem. Neredeyse duştan yeni çıkmış kadar ıslak olmasını istiyorum. Saçımı sıktığımda su damlalarını görebilmeliyim. İşte tam olarak böyle. Ardından Urban Care'in Twisted Curls sıvı kremini kullanıyorum. Aslında bu kremi ben aldığımda kıvırcık kızlar metoduna uygundu ama sonradan içeriğini değiştirmişler, artık uygun değil. Bu tarak Eclipse'in bir tarağı. Kılları çok ince ve aşırı esnek. Bu yüzden saçımı tararken saçıma asla zarar vermiyor. Ardından saçımı üç parçaya ayıracağım şekillendirmek için. Ayırdığım üst parçayı tekrar topluyorum. En alttaki parçayı da ikiye ayırıyorum. Pantene'in Belirgin Bukleler kremini kullanıyorum. Bu da aslında kıvırcık kızlar metoduna uygun değil. Ama saçıma iyi geldiğini düşünüyorum ben. Bu kullandığım yöntemin adı Praying Hands. Saçınızın her teline kremlerin işlemesine yardımcı oluyor. İşte benim aşkım Marc Anthony Strictly Curls. Birkaç aydır stokta yoktu. Trendyol'a tekrar gelmiş. Ama maalesef bayağı bir zamlanmış. Praying Hands yöntemiyle tekrar saçıma kremi yediriyorum. Şimdi ise ev yapımı keten tohumu jölesini kullanacağım. Ben bunu yaparken içine birkaç damla da lavanta yağı sıkıyorum. Saçımın daha güzel kokmasına yardımcı oluyor. Hem de daha uzun ömürlü oluyor. Keten tohumu jölesini saçıma iyice yediriyorum. Ardından Denman Brush'ın muadili olarak Nascita'nın Lara serisinden sıfır dört tarağını kullanıyorum. Bu tarz taraklar saçımızın iyice ayrılmasına ve kıvırcıklarının belirginleşmesine yardımcı oluyor. Denman'ın ve Nascita'nın bu tarz tarakları fiyat olarak biraz yüksek. Ee, ben bu tarağı indirimdeyken elli liraya almıştım. Ama sanırım Migros'ta Banat'ın bu tarz bir tarağı da var. Ee, onun fiyatı bunlara göre daha uygun. Eğer dilerseniz veya bulabilirseniz bu taraktan da edinebilirsiniz. Tarama işlemi bittikten sonra taradığım parçaya scrunching yöntemi uyguluyorum. Ufak ufak sıkarak buklelerini belirginleştiriyorum. Ardından diğer tarafa geçiyorum.
Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyorum. Ardından keten tohumu jölesinden biraz daha alıp saçımı iyice belirginleştirmek için saç uçlarıma uyguluyorum. Üst saçlarımda karışmasınlar diye altta şekillendirdiğim saçlarımı klips yardımıyla tutturuyorum. Ön saçlarımı istediğim tarafta kullanabilmek için ayırıyorum. Ortada kalan saçlarımı ise tekrar aynı işlemleri uygulayarak şekillendiriyorum. Ortadaki saçımı şekillendirdikten sonra geçen süre yüzünden ön saçlarım biraz kuruyor. Bu sebepten dolayı saçlarımı tekrar ıslatıyorum ve şekillendirme işlemlerini aynen tekrar uyguluyorum. Saçlarımı şekillendirdikten sonra arkada tutturduğum saçlarımı da açıyorum. Tüm saçlarımı öne atıp scrunching yöntemiyle buklelerimi belirginleştiriyorum.
Ardından saçımı sağa ve sola atarak scrunching yöntemi uygulamaya devam ediyorum. Her duş sonrası olmasa da son dokunuşu Otacı'nın bitkisel şekillendiricisiyle yapıyorum. Benim kullandığım şekillendirici üç numaralı yumuşak ve orta sertlikte olanı. Şekillendiriciyi saçıma yeterince yedirdikten sonra penye bir tişörtle saçımı sarıyorum. Ardından bir süre bekliyorum. Fönün düzleştirici başlığını değil, kıvırcıklar için olan Vigo olan başlığını kullanıyorum. Bu gerçekten şekillendirme için çok önemli. Fön makinesinin orta sıcaklığı ve orta derece gücünü kullanıyorum. Tişörtü çıkarttıktan sonra da tişörtle scrunching yöntemini uyguluyorum. Ardından saçımı öne atıp Vigo ile kurutuyorum. Ama önemli olan saçımı mümkün olduğu kadar az kurutmak. Ne kadar nemli kalırsa saçınız o kadar daha güzel şekillenecektir. İşlemim bittikten sonra parmak uçlarımla saçımı havalandırıyorum. Böylece kabarıyorlar. Benim şekillendirme rutinim bu kadar.
İzlediğin için teşekkür ederim. Umarım benim şekillendirme rutinim kendi rutinin için aklında fikir oluşturmuştur. Rutinimle ilgili sormak istediğin sorular varsa ya da önerilerin varsa benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.